İndirimperest kanalından selamlar değerli dostlar. Bugün birlikte otuz Kasım iki bin yirmi iki Çarşamba Şok Market kataloğunda neler var bakalım. Çift kişilik fitilli battaniye yüz seksen santime iki yüz yirmi santim ölçülerinde iki yüz elli lira. Dekoratif kırlent kılıfı kırk santime kırk santim, fermuarlı, gri ve bej renk seçenekleri ile kırk lira. Mikrofiber yorgan çift kişilik yüz doksan beş santime iki yüz on beş santim, dört kenarı biyeli iki yüz kırk lira. Silikon mikro yastık elli santime yetmiş santim ölçülerinde elli lira. Kadın fitilli sabahlık cepli, kuşaklı ve şal yakalı iki yüz lira. Kadın ev botu P V C taban, otuz altı, otuz yedi ve otuz sekiz, otuz dokuz numara seçenekleri ile seksen lira. Mikrofiber yorgan tek kişilik yüz elli beş santime iki yüz on beş santim, dört kenarı biyeli iki yüz lira. Yastık koruyucu elli santime yetmiş santim, vakarlı, fermuarlı on sekiz lira. Slazenger erkek tam fermuarlı polar üst rahat kalıp, cepli yüz yirmi dört lira. Erkek pijama takımı düğmeli ve pamuklu yüz lira. Kadın uyku çorabı otuz altı, kırk numara, farklı renk seçenekleri ile yirmi lira. Kemer farklı boy seçenekleri ile otuz lira. Çapraz çanta üç gözlü, ayarlanabilir omuz askısı, su geçirmez kumaş yetmiş lira. Ditsu mikrodalga fırın yirmi litre hacim, çocuk kilidi, buz çözme, otomatik pişirme, dokunmatik dijital ekran bin üç yüz doksan dokuz lira. Bernardo elektrikli çay makinesi doğal ısıtma sistemi ile yüzde doksan enerji tasarrufu, özel kapağı ile su ısıtıcısı olarak kullanma imkanı, paslanmaz çelik gizli rezistans, otomatik kapanma ve sıcak tutma özelliği, sıfır nokta yedi litre demlik, bir nokta yedi litre ısıtıcı, çıkarılabilir ve yıkanabilir çay süzgeci ile dört yüz lira. Kiwi elektrikli cam cezve dört yüz mililitre altı fincan kapasiteli, paslanmaz çelik gizli rezistans, su olmadan çalışmasını engelleyen emniyet sistemi, hızlı kaynatma, sekiz yüz watt yüz doksan lira. Kiwi cam kettle bir nokta yedi litre cam su ısıtıcısı, gizli paslanmaz çelik ısıtma elemanı, L E D aydınlatma ile iki yüz elli lira. Fenoti kırk üç inç Full H D Android Smart L E D televizyon dahili uydu alıcısı, dahili Wi-Fi, dört çekirdek işlemci, sekiz gigabayt RAM ile üç bin beş yüz doksan dokuz lira. U S B L E D masa çalışma lambası kırk beş santim yetmiş lira. Disco L E D gece lambası üç fonksiyonlu ışık modu altmış lira. Sakura dört watt ampul on dokuz lira elli kuruş, on beş watt ampul on dokuz lira elli kuruş, dokuz watt ampul on altı lira elli kuruş. Masa örtüsü yüz kırk santime yüz kırk santim, pamuklu, farklı renklerde otuz beş lira.
Duygular serisi kitapları Öykü ve Düşünce Bulutları, Roro ve Cesaret Anahtarı, İpek ve Duygu Defteri, Yumuk ve Öfke Şişesi on lira. Aktif beş yüz artı iki yüz milim yirmi sekiz lira. Duru sıvı sabun yedi yüz elli milim yirmi lira. Duru geleneksel sabun pirinalı beş adet yüz altmış gram otuz yedi lira. Monamour'dan oje on üç lira, maskara yirmi beş lira, dudak koruyucu stik on üç lira. Stay Cool kadın, erkek parfüm yirmi milim yirmi beş lira. Molfi Süper Avantaj paketi yüz altmış beş lira. Drop iki katlı tuvalet kağıdı otuz ikili doksan beş lira, iki katlı kağıt havlu on ikili altmış beş lira. Yumuş Ekstra Lilyum Orkide bin dört yüz kırk milim kırk beş lira. Mintax Arap sabunu bir litre on sekiz lira yirmi beş kuruş, Mintax sıvı bulaşık deterjanı yedi yüz elli milim on dört lira, Mintax jel yüzey temizleyici yedi yüz elli milim on iki lira yetmiş beş kuruş. Cif sprey ultra hız banyo, mutfak bir litre yirmi sekiz lira. Solo günlük peçete yüz ellili on beş lira. Safir üçlü koltuk demonte teslim, kolay kurulum, kurulum ekipmanları dahil bin altı yüz doksan dokuz lira. Zevra T V ünitesi demonte teslim, kurulum ekipmanları dahil yedi yüz elli lira. Finnuy bulaşık makinesi üç programlı, çocuk kilidi. Taşma ve sızma koruması, yarım yük modu beş bin yedi yüz elli dokuz lira. Finnuy çamaşır makinesi altı kilogram kapasite, bin devir, zaman erteleme, on beş program, gecikmeli başlatma özelliği ile beş bin beş yüz elli dokuz lira. Oppo Enco beyaz Bluetooth kulaklık suya ve toza dayanıklı altı yüz kırk dokuz lira. Altus bulaşık makinesi beş programlı, paslanmaz çelik iç gövde, su kaçak ve kesik göstergesi, çocuk kilidi ile altı bin iki yüz seksen dokuz lira. Profilo torbasız süpürge eko özelliği, emiş gücü ayarı, dört litre toz hacmi, yetmiş dokuz desibel ses seviyesi, altı yüz watt motor gücü ile bin altı yüz on dokuz lira. Tefal Clipso düdüklü tencere altı litre, kapağın tam kapanma güvenliği, basınçlı ortamda kapağın açılmaması, güvenli subabı iki bin iki yüz doksan dokuz lira. Tefal Maestro ütü otomatik buhar ayarı, seramik taban, damlatmaz taban, otomatik kapanma ile sekiz yüz otuz dokuz lira.